Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan matematik kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz gençler. Bugün artık üçgenlere başlayacağız. Üçgenlerde yardımcı elemanlar konusunu işleyeceğiz. Hadi ben yine her zamanki gibi ekranımı paylaşayım. Lütfen siz de bu arada beğenip abone olmayı unutmayın. Üçgende yardımcı elemanlar bugünkü konumuz. Evet, bunlardan birincisi kenarortay. Kenar ortay. Yani kenarortay ne iş yapıyor dediğinde bak orada yazdık. Bir köşeyi karşısındaki kenarın orta noktasına birleştiren doğru parçasıdır. Bak buradan A'yı aldın, hop karşı kenarın orta noktasına birleştirdin. İşte buradaki A E dediğin şey kenarortaydır. Hangi kenarın ortasına indi? B C kenarına indi. O zaman B C kenarına ait kenarortaydır. Mesela B F'ye bakarsan bak B'yi F'ye birleştirdin. A C'yi ikiye böldün. O zaman o A C kenarına ait kenarortaydır diye isimlendiriliyor. Bunu unutma. Ve burada kenarortaylar üçgenin iç bölgesinde kesişirler. Bu da bizim için önemli bir bilgidir. Lütfen bunu da unutma. Daha sonra bununla ilgili şeyler de öğreneceksin ama şu anda sadece üçgenin iç bölgesinde kesiştikleri senin için yeterli olacaktır. Şimdi ikincisine geçelim. İkincisi açı ortay. Yani kenar kenarı iki parçaya bölüyor. Açı da açıyı eş iki parçaya bölecek. Bak üçgenin bir açısını ortalayan doğru parçasına deniliyor. Yani sen A'dan bak aşağıya doğru iniyorsun. İşte aşağıya doğru indiğinde açıyı eş iki parçaya böleceksin bu sefer yalnız. Bak espri bu. Ha çocuklar bazen böyle yanılgıya düşüyorlar. Hocam bu buradan bunu bölüyor, aşağıyı da böler mi falan gibi yanılgıların içine de lütfen düşmeyin. Açıyı bölüyorsa o zaman bunun ismine ne deniliyor? Açıortay deniliyor. Bak şimdi burada A R doğru parçası neyin? A açısının açıortayı. Açının açıortayı. Öbürü neydi? Kenarındı. Bak unutma lütfen onları. O kenarı iki parçaya bölüyordu. Bu açıyı iki parçaya bölüyor. Gördün mü? Bak bu kenarı böldüğü için kenar ortay. Öbürü açıyı böldüğü için açıortay. Bir yerlerde şunu da görürsen kenar ortay sembol olarak her seferinde V sembolüyle gösteriliyor. Hangi kenarı bölüyorsa veya şeklinde de ifade ediliyor. Mesela buraya baktığın zaman bu A'ya aitti. Şuradakini anlatmak istersen o zaman ona da V B diyorsun.
Açıortaylarda ise hikaye küçük n ile gösteriliyor. Yani buradaki ifadeye baktığın zaman bu küçük n ile gösteriliyor. Yani bu n. Altına hangi açıyı bölüyor? A açısını, onun için N A deniliyor. Mesela bu hangi açıyı bölüyor? B'yi. O zaman buna da N B şeklinde gösteriliyor. Hangi açıyı bölüyorsa onun altına o yazılıyor çocuklar. Evet, geldik üçüncü yardımcı elemanımıza. Üçüncü yardımcı elemanımız yükseklik. Üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya bu kenarın uzantısına çizilen dik doğruya deniliyor. Dik doğru, yani A'dan aşağıya indiğin dike ne isim veriliyormuş? Yükseklik ismi veriliyormuş. Ve yükseklikler de neyle gösteriliyor bak? H A, H B, H C şeklinde H'la gösteriliyor. Bunu da unutma lütfen. Şimdi tabii bu üçgen bir dar açılı üçgen. Dar açılı üçgen olduğu için bunun da yüksekliklerin her seferinde üçgenin iç bölgesinde kesiştiklerini lütfen unutma. Yani bunlar da üçgenin iç bölgesinde kesişiyorlar her seferinde. Ne zaman? Ama bunu unutma lütfen. Dar açılı üçgenlerde gerçekleşiyor bu. Dar açılı üçgenlerde. Şimdi zaten diğer çeşit üçgenlere de baktığında bu kenarların uzantısına çizilen dik doğru diyor. Uzantıya çizilen dikler de var. Şimdi bak o nasıl olacak onu da anlatacağız. Şimdi tabii üçgenlerimiz e, kenarlarına göre, açılarına göre çeşitleri vardı. Burayı düşündüğünüzde bu dar açılı üçgen açılarına göre düşünüldüğünde bak buradaki üçgen dik açılı üçgen. Bir de ne vardı? Geniş açılı üçgen vardı. Dik açılı üçgen. Şimdi e, dik açılı üçgenlerde ne oluyor? Dik açılı üçgenlerde baktığınızda e, buradaki dik kenarlar aynı zamanda yüksekliklere eşit oluyor. Yani şuraya baktığınız zaman H A kenardır, aynı zamanda yüksekliktir. H C kenardır, aynı zamanda yüksekliktir. Lütfen buna dikkat et. H B ise yani doksan derecenin karşısından olansa içinden çizilir. Ve bu yükseklikler nerede kesişir dediğinde bak burada kesiştiler. Yani dik açının bulunduğu köşede kesişirler. Bu da karşına soru olarak gelir. Lütfen bunu unutma. Son olarak geniş açılıya geldik. Geniş açılı işte uzantıların kullanıldığı yerdir çocuklar. Şimdi bak ben sana şöyle onu da kenarda bir kere daha göstereyim. Bak buraya şöyle bir tane üçgen çizdim. Sen şimdi buradan A'dan aşağıya dikineceksin. Arkadaş zaten burası geniş açı. Burası geniş açı olduğu için sen buradan bunun içine dikinemezsin.
O zaman hop ne yaparsın? Uzantı alırsın. Bak burada uzantı aldı, gördün mü? Ondan sonra buradan nereye indi? Buradan aşağıya indi. İşte bu kadar. Yani geniş açılarda mesela sen şimdi şurada C'desin. Sen C'den üçgenin içinden inemezsin ki. Çünkü buradaki açı zaten geniş açı. İki tane doksanda buraya gelirse yüz sekseni geçer bunlar. Uygun olmaz. Onun için ne yapıyor? O uzantıyı alıyor. Buradan bunu sallıyor. İşte bu da sana yüksekliği veriyor. Lütfen unutma. Yani bunlar dar açıların yükseklikleri her seferinde dışarıdan çizilmek zorunda kalıyor. Geniş açınınki ise içeridedir. Hemen diki buradan inersin. Çok kolay yüksekliği çizersin. Ve geniş açılı üçgenlerde yükseklikler üçgenin dış bölgesinde kesişirler. Lütfen bu bilgiyi de unutma. Değişik olan budur. Buna birazcık dikkat etmen gerekebilir. Geniş açılı olan parçada lütfen dikkatli ol. Şimdi bu konunun içerisinde katlamalar var. Katlamalarda açıortay, kenarortay ve yükseklik nasıl elde edilir diye öğretiyorlar. Şimdi kenarortay nasıl oluyor dediğinde kenarortay şöyle elde ediliyor bak. Bir üçgende herhangi bir kenarın orta noktasını karşısındaki köşeye birleştiren katlama çizgisine o ona ait kenarortay denir. Peki kenarortay nasıl bulunuyor dediğinde bak buradaki köşeyi alıp buradaki köşenin üstüne katlarsan, yani bak onu yapıyor burada. Yani şu köşe birazdan neyin üstüne gelecek? Bunun üstüne gelecek. O zaman eğer bu seni bir köşeyi bir köşenin üstüne katlatıyorsa o zaman bil ki tam orta noktayı bulduruyordur. Tam orta noktayı buldurduğu için de o her zaman kenar ortaydır. Yani köşeyi köşenin üstüne katladığımızda her seferinde oradaki orta noktayı buluruz. Orta noktayı da burayla birleştirdiğimizde işte kenar ortayı da yakalamış oluruz. Şimdi devam edelim. Açıortay nasıl oluyor dediğinizde bir üçgende herhangi bir köşeyi oluşturan kenara üst üste, bakın herhangi bir köşeyi oluşturan kenarlar üst üste çakışacak şekilde katlanırsa, yani buradaki açıortayı bulmak için ne yapıyor biliyor musun? Şuradaki A B kenarını alıyor, buradaki B C kenarının üstüne katlıyor. Yani arkadaş kenarı kenarın üstüne katlıyor. Dikkat et, kenarı kenarın üstüne katlıyorsa bil ki o her zaman açıortay katlamasıdır. Ha o zaman hocam bunlar birbirlerine eşittir gönül rahatlığıyla diyebilirsin. Hatta katlamayı gerçekleştirdiğin için buradaki A C kenarı da otomatik olarak A B'nin bak şuraya geldi, gördün mü? Yani hani burası A B dediğin yerde burası artık A B üssü oldu. Doğal olarak oradaki A B dediğin şeyle A B üssü dediğin şey de birbirine ne oldu? Eşit oldu. Lütfen bunu da unutma. Aslında Buraya da ben isterseniz N dersem aslında buradaki A B N üçgeni ile şuradaki A N B üssü üçgeni A B N üçgeni ile buradaki A B N üssü üçgeni birbirinin aynısı oldular. Yani onlar da eş oldular. Onun için açıları, kenarları, her şeyleri birbirlerinin aynısı oldu. Lütfen bunu da unutma. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgen eş üçgenler oldular. Bunu da unutmayalım. Devam ettik. Son olarak nereye geldik? Yükseklik katlamasına. Dikkat edersen yükseklik katlamasında yaptığı şey ne? Şuradaki B'yi aldı bu kenarın üstüne. Yani eğer bir köşeyi alıp da üzerindeki kenarın üzerine yatırıyorsa bil ki o zaman orada neyi yakalıyor? Yüksekliği yakalıyor. Yani bak B'yi aldı, o buraya getirdi koydu. İşte bu katlamadan şu çıkan yer ne oldu? Yükseklik oldu. Ve lütfen şunu unutma. Burada da her zaman bir ikizkenar üçgen yakalarsın. Yani bunlar birbirlerine eşit olurlar ve burası da seni bir açı ortaya götürür. Bu da yükseklik katlamasıdır. O zaman özetlersek eğer köşeyi köşenin üstüne katlarsa kenar ortay katlaması yapıyor. Eğer kenarı kenarın üstüne katlarsa açıortay katlaması yapıyor. Ama eğer ki şu köşeyi kendisinin bulunduğu kenarın üstüne katlıyorsa o zaman da yükseklik katlaması gerçekleştiriyor diye söyleyeceğiz. Bizim için önemli. İşte bunlar bizim temel bilgilerimizdi. Yani bu bilgiler ışığında yine üçgendeki bilgilerimizi kullanarak birleştirerek bunları yapacağız. Şimdi bizim için kıymetli bir bilgi daha geldi. Aslında sağdaki bilgi önemli ama şunu da söylemeden geçmeyeyim. Burada bak şimdi bir üçgen var. Bir üçgeni verdikten sonra bu adam senden yükseklik, açıortay, kenarortay sıralamasını isterse şunu unutma bak ha, en küçük yüksekliktir yani H en küçüktür. Sonra N'dir? En büyükse her zaman V'dir. Yani en küçük yüksekliktir. Sonra açıortaydır. Sonra da kenarortay gelir. Lütfen bunu da unutma. Şimdi bizim için daha kıymetli bilgi var burada. A B C üçgeni ikizkenar bir üçgense burası ikizkenar üçgenin neydi çocuklar? Tepe noktasıydı. Tepe açısı diye de isimlendiriliyordu oradaki açı. Eğer sen bu tepe noktasından aşağıya bir dik inersen ya da açıortay inersen ya da kenar ortay inersen bunların hepsi birbirlerine eşit olur. Yani unutma bak bu A D denilen şey hem açıortay hem kenarortay hem de yükseklik olur. İkizkenar üçgende tepe noktasından inilen yükseklik, açıortay, kenarortay birbirlerine eşittir. Lütfen bu bilgiyi unutma. Bu bizim için çok kıymetli bir bilgi. Çok işine yarayacak. Bundan sonraki matematik hayatında da çok işine yarayacak.
Evet, bir örnekle artık devam edelim. Şekilde verilen A B C üçgeni burada oluşmuş. Bu var. Şimdi bakın diyor ki A B kenarı A C kenarın üzerine katlandı. Ha, kenar kenarın üstüne katlandı. Hop, o zaman ben buraya otuz derece yapıştırırım. Çünkü bu açıortay katlamasıdır. E, soruda şurayı da kaç vermişti? kırk vermişti. E, ben de burayı birleştirince burayı kaç buldum çocuklar? altmış. A B C açısı neredir diye soruyor. Yani bunu soruyor. Bunları toplarsan yüz yapar. Demek ki oraya kaç derece kalır? seksen derece kalır. Demek ki aradığım cevap da seksen derece olur. Bak bilgiyi ne kadar kolay pekiştirdim. Gördün mü? Kenarı kenarın üstüne katlıyorsa o zaman bil ki orada açıortay katlaması vardır. Ne diyor? Şekildeki A B C üçgeninde A B ile B C üst üste gelecek şekilde katlanıyor. Yani bak yine A B'yi alıyor. Buraya B C'nin üstüne katlıyor ama cuk diye oturuyor. Ha, o zaman hocam bu bunun üstüne geldiğine göre e, bunlar birbirine eşit. Demek ki bu ikizkenar üçgenmiş. İkizkenar üçgense demek ki bu hem yükseklik hem kenar ortay hem de açı ortaymış. Bunu anladım. Peki hangileri doğrudur'u bulalım. B D yüksekliktir. E, B D yüksekliktir kesinlikle doğru. A B D açısı A B D açısı eşittir D B C açısı kesinlikle doğru. A B eşittir A C. A B nerede? Burada. A C nerede? Burada. Olmadı. Neden? Çünkü A B neye eşit? B C'ye eşit. O zaman sen yanlışsın. Demek ki cevap bir ile iki olmalıdır. Devam edelim. Ne diyor? Şekildeki K L M üçgeni K A boyunca katlandığında L üssü noktası L M üzerine denk geliyor. Köşeyi ne yaptı? Kenarın üstüne katladı. Kenarın üstüne katlayınca otomatik olarak yükseklik oluşturdu. Neyin yüksekliği? L M'nin yüksekliği. O zaman A K L M'ye ait yüksekliktir. Yani demek ki cevabımız C seçeneği olmalıdır diye söylerim. Devam ediyorum. Kenar ortayların, ha, öncüllerin doğruluğunu, yanlışlığını inceleyelim, okuyalım. Kenar ortayların kesim noktası ile açıortayların kesim noktası daima aynıdır diyor. Hayır, daima aynı değildir. Eşkenar üçgenin bütün yükseklik uzunlukları evet kesinlikle, çünkü eşkenar. İkizkenarda sadece tepeden değil. Bunun bütün yükseklikleri eşit, bütün eş, e, açıortayları eşit, bütün kenar ortayları eşit. Onun için eş uzunluktadır, doğru. E, çeşitkenar bir üçgende açıortay üçgeni iki eş parçaya böler. Bu doğru değil. Hangileri yanlış diye soruyor. O zaman bir ile üç yanlış. Demek ki C seçeneği aradığımız cevap olmalıdır diye söylersin.
Ne diyor yukarıdaki K L M çeşit kenar üçgeninde L köşesinden çizilen. E ben size bunu özellikle bildirmiştim değil mi? Sıralamamız neydi? H'la başlıyorduk. Sonra açıortay geliyordu. Sonra da kenar ortay geliyordu. Aynı yere ait bu sıralamayı rahatlıkla gerçekleştirebilirsin. O zaman en büyük nerede? V, N ve H yani C şıkkı doğru cevap olur. Lütfen unutma. Kenar ortay en büyüktür. Araya açıortay girer. En küçük olansa her zaman yükseklik olur. Yukarıdaki A B C üçgeninde B C on santim olarak verilmiş. Yani çocuklar şurayı vermiş, bakın bana. Şurayı vermiş. Diyor ki hangi kenara ait uzunluk bilinirse A B C üçgeninin alanı bulunur. Alan neyle bulunuyordu çocuklar? Taban çarpı yükseklik diyorduk ve bu bulduğumuz yüksekliği ikiye böldüğümüzde alanı hesaplıyorduk. O zaman şimdi bakın siz burada demek ki bunun taban olduğunun farkındasınız. Demek ki buna ait yüksekliğe ihtiyacınız var. Buna ait yüksekliği bulmak için ne yaparsınız? Uzatırsınız ve bunu çizersiniz. İşte bu da sizin neyinizdir? Yüksekliğinizdir. O zaman aradığınız cevap A, E olmalıdır. Taban çarpı yükseklik. Doğal olarak geniş açılı üçgenlerde yükseklikler üçgenin dışında uzantıyla ne yapılır? Bulunur. Şekildeki M R T üçgeninde M R, o zaman çocuklar M R yirmi dört birim ise o zaman demek ki ben dörde bölersem bak bir, iki, üç, dört. Demek ki bunun bir tanesi ne kadar olur? Bir tanesi altı olur. M R kenarına ait yükseklik. E bak burası M R kenarı. Buna ait yükseklik doğal olarak nereden gelmeli? Uzantıdan gelmeli. O zaman altı, altı, altı. E bunları birleştirirsen ne olur evlat? on sekiz olur. Demek ki aradığın yükseklik on sekiz santimdir diye söyler geçersin. Uzantıdan dışarıya doğru gittiğimi lütfen unutma. Ne diyor? Şekilde verilen A B C üçgeninde B D açıortaydır. E güzel. Aa, ben hemen şunu fark ettim. Açıortay yükseklik olmuş. Aynı zamanda kenar ortaydır. O zaman demek ki bu x artı onun üç x eksi sekize eşit olmasını, on sekiz bu tarafa atarım, bunu da bu tarafa atarım. Buradan da x'in kaç olmasını, dokuz olmasını gerektirir. Demek ki A şıkkı aradığımız cevap olmalıdır diye söyleriz. Çünkü ikizkenar üçgenlerde açıortay, kenarortay ve yükseklik birbirine eşitti. E ne güzel olmuş, açıortay diye zaten vermiş. O zaman altmışta elliyi toplarsam kaç yapar çocuklar? yüz on yapar. yüz seksenden yüz onu çıkartırsam o zaman geriye ne kalır? yetmiş. Yani burası yetmiş. E o zaman burası otuz beş. Burası da kaç olur? otuz beş.
Ne diyor? A D C'nin ölçüsü neredeymiş bu A D C? Bak A D C yani şu açının ölçüsü nedir diye soruyor. Siz genellikle şunu yapıyorsunuz. Bunları toplayıp yüz seksenden çıkartıp buluyorsunuz ama lütfen ben size şunu öğreteyim, siz bunu unutmayın. Burası A kadarsa, burası B kadarsa bunun dışı her zaman A artı B kadar olur. Yani üçgende ne diyorlar? İki tane iç açının toplamı bunlara komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman bak sen buradan altmış, burada görüyor musun altmışı? Burada da otuz beş var. O zaman bunları toplarsam burası seni nereye götürür? doksan beşe. İşte orası da boyalı yerdir. O zaman demek ki aradığın cevap da doksan beş olur diye kolaylıkla söyleyebiliriz. Bu da hatırlatma olsun yedinci sınıftan. Bir üçgende iki tane iç açının toplamı bunlara komşu olmayan bir dış açıya eşittir diye söyleniyor. <clears throat> Evet. Ne diyor? Geldik. Burada şekildeki A B C üçgeninde C D ve B E açıortaylar. Yani bak bu açıortaymış, bu da açıortaymış. Yani bu açılar birbirlerine, bu açılar da birbirine eşitmiş. O zaman ben buna A diyorum, bu da A olacaktır. Buna B diyorum, buna da B diyorum. Şimdi şurası isimsizmiş. Şuraya da K yazalım. Bakın oradaki K B C üçgenine gittiğinizde A'nın B'nin ve yüz otuz derecenin toplamı sizi yüz seksene götüreceğinden dolayı o zaman A ile B'nin toplamının ne olduğunu, elli derece olduğunu bulursunuz çocuklar. Peki şimdi lütfen buradaki A B C üçgenini görelim. A B C üçgenini gördüğümüzde X ile iki A'nın artı iki B'nin toplamı bizi nereye götürecektir? yüz seksene götürecektir. E ben A artı B'nin toplamının elli olduğunu biliyorsam o zaman iki A artı iki B'nin kaç olduğunu bilirim? yüz olduğunu bilirim. Demek ki bu yüz seksen derece. O halde buradan da X'i kaç derece? seksen derece olarak bulurum. Demek ki aradığımız cevap ne olmalıymış? seksen derece olmalıymış diye söyleyebilirsiniz. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Bununla ilgili lütfen kitaplarınızdan pratik yapın. Ama notları unutmayın. Burası birazcık bilginin üstüne dayalı. Bilgimiz ne kadar iyi olursa burayı o kadar iyi hallederiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.